Herkese merhaba. Bugün size hayatı sorgulamaktan bahsetmek istiyorum biraz. Çünkü etrafım gerçekten hayatından bezmiş, istediği şeylere sahip olamadığı için, istediği şekilde bir hayat yaşayamadığı için depresyonda olan, canı sıkkın, yaşamdan keyif almayan insanlarla dolu. Hep bu konuları tartışırken şöyle bir ikilemde kalıyoruz. Biz mi bunları hayatımıza çekiyoruz? Gerçekten hayatımızı biz mi şekillendiriyoruz? Ee, ki hiç kimse istemez kötü şeyler yaşamayı. Yoksa gerçekten kaderimiz bir yol ve biz bu yolda yürümeye mahkum muyuz? Tabii ki değiliz. Evet, kaderimiz, e, yaşayacağımız süre, hayatımızda gerçekleşecek önemli olaylar. Evet, kaderimiz belirgin. Bir yolumuz var, yürüyeceğimiz bir süremiz var. Hayatımızda yaşayacağımız e, majör olaylar var. Evet, ama e, bu önemli virajlar ya da önemli kilometre taşları dışındaki oluşum e, ve karşılaştığımız olaylar sonrasındaki e, yönetim tamamen bizim elimizde. Çünkü düşüncenin bir enerjiden ibaret olduğu, düşüncemizin, zihnimizin e, bir enerjiden ibaret olduğu ve bir e, frekansı olduğu ve kendine eşdeğer frekansları kendine çektiği artık bilimsel olarak gerçekten kabul edilmiş bir şey. Bu yüzden diyoruz ki olumlu düşünün, olumlu şeyler e, imgeleyin, güzel hayaller, detaylı hayaller kurun ki hayatınız bunlarla dolsun. Sizin yükseldiğiniz frekansta şeyler yaşayabilirsiniz ya da o frekansta insanları hayatınıza toplayabilirsiniz, çekebilirsiniz. Peki yapıyorum, neden olmuyor? Ben zaten pozitif, hep pozitif mi gezeceğiz? Ben pozitif olduğum halde e, böyle olmuyor diye sorular var. Ne kadar olabiliyoruz? Ne kadar yapabiliyoruz? Ben e, bu noktada takılıyorum. Yani daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Ben mutluyum, ben mutluyum, ben mutluyum diye on kere, yirmi kere, yüz kere içinizden bunu geçirmek, bu olumlamaları yapmak çözüm değil. O ruh halinde olmak çözüm. O psikolojiye bürünebilmek, o hissiyata bürünebilmek, tüm duyularınızla bunu tüm hücrelerinizle özümseyebilmek zaten önemli olan. Frekansınızı yükseltecek olan o. Artık klişeleşmiş olan affetme çalışmaları, işte özür dilemeler, kendimi seviyorumlar.
Bunları bir kenara bırakın. Affetmek, birini ya da bir şeyi affetmek, ona tamam sen beni üzdün, beni kırdın, bana zarar verdin ama olsun gel bir daha yap demek değil. Affetmek dediğimiz olay tüm sizi üzen, tüm sizi kıran, tüm sizi inciten, yaralayan, travmalar oluşturan kişilerden ya da olaylardan kendinizi özgürleştirmek aslında. Evet, olmuş bitmiş ama olup bitene bir çaremiz, bir çözümümüz yok. Önemli olan o olup bitenin bundan sonramızı etkilememesini sağlamak. İşte affetmek dediğimiz olay aslında burada o kişiyi ya da olayı unutmak, kabullenmek değil. Anlatılmak istenen tamamıyla kendinizi özgürleştirmek. Ve hep kendimizi sevin. Evet, kendinizi sevmek zorundasınız. Kendinizi olduğunuz gibi kabul etmek zorundasınız. Çünkü siz busunuz. Defektlerinizi tespit edip, travmalarınızı tespit edip, bir takım yaratılış özelliklerinizin farkında olup kendinizi iyi yerlere, iyi yollara kanalize etmek tamamıyla sizin elinizde. Bir de e, şunu düşünmek lazım. Özümüzde gerçekten iyi bir insan mıyız? Ne kadar iyi, ne kadar koşulsuz sevebilen, ne kadar saf sevgi sunabilen, ne kadar art niyetsiz insanlarız. Hani tek kaldığımızda bu öz eleştiriyi yapmak lazım. Ne kadar yargısız olabiliyorsunuz hayatta, hayata ve kişilere karşı? Gördüğünüz biri hakkında ilk etapta hemen fiziksel görüntüye göre bir zıt, zihniniz bir imaj oluşturuyor, bir yargılama hemen yapıyor. İşte bunlardan ne kadar arınabiliyorsunuz? Ya da işte bir arkadaşınızı duydunuz, bir şey almış, bir yere gitmiş vesaire. İçinizden ya bak işte keşke ben de alabilseydim, ya ben niye alamıyorum, ben niye yapamıyorum, ben niye gidemiyorum şeklinde geçiriyorsanız eğer, burada bir sıkıntı var. Etrafınızdaki herkes için mutlu olabilmeniz önemli. Özellikle çevrenizdeki dostlarınız, aileniz, tanıyın ya da tanımayın, hiç önemli değil. Her canlıya karşı onun sahip olabildikleri, onun yaşadığı güzel olaylar karşısında siz de o mutluluğu onunla bir şekilde yaşayabiliyorsanız, işte burada koşulsuz sevgi, özünüzde iyilik var demektir. Bunları biz sorgulamak gerekiyor. Hayallerimize, imgelerimize, plan demiyorum bakın, hayallerimize ne kadar pürüz karıştırmadan yapabiliyoruz. Tüm bunları sorgulayınca, tüm bunları analiz edince ortaya şöyle bir tablo çıkıyor aslında. Ben insanlara karşı yargısız, saf, e, tertemiz her zaman olamıyorum.
Bu varsa eğer, hayallerime e, ya da imgelemelerime ya da olumlamalarıma o hissiyatı e, veremiyorum. Ya da bir şekilde o anda aklıma ya olmazsalar, işte o şüpheler, e, çıkabilecek pürüzler geliyorsa, hayatta artık e, mutsuz, e, sorgulamayı bırakmış, kaderime boyun eğmiş böyle e, rutin içerisinde akıp gidiyorsam, işte bunlardan arınabilmek, e, bunları e, şifalandırabilmek önemli ki düşünceleriniz, duygularınız berraklaşsın, e, hayatınız o yönde berraklaşsın. Gelen cevaplar e, aslında merak ettiğimiz e, sorularımız, nedenlerimiz, neden ben bunu yaşıyorumlarımızı kahırlanarak neden ben demek yerine ben bunu neden yaşıyorum? Bana bu olay ya da bu insan ne anlatmak istiyor? Neden devamlı bu döngü içerisindeyim? Ee, sorularıyla olayı analiz ederseniz cevaplar mutlaka gelecektir. Nedenlerini, size ne öğretilmek isteniyor, ne anlatılmak isteniyor? Belki aynı şeyleri farkında olarak ya da olmayarak siz de mi yaptınız ya da yapıyorsunuz? Ee, ya da bunu geçmişinizden taşıyorsunuz. Biliyorsunuz atalarımızdan bir takım miraslar e, maalesef aktarılıyor. Sözler, alınmış ahlar, işte yerine getirilmemiş vaatler vesaireleri maalesef e, aktarım yoluyla taşıyabiliyoruz. İşte tüm bunlardan arınmamız, e, gelecek cevapları algılayabilmemiz için algılarımızın temiz ve açık olması lazım. Bunun tabii ki birçok yolu var. Hep bu soruluyor. İşte bir sürü şey çıktı. İşte Kundalini Reiki, Usui Reiki, Shambhala, Theta Healing vesaire. Yani milyonlarca e, şifa kanalı var, milyonlarca başlık var. E, hep şunu söylüyorum. Kapı bir, giden yollar farklı. Siz kendi yolunuzu kendiniz oluşturacaksınız. Ama hepimizin sonuçta varacağı kapı aynı. Bu yol sizi nasıl mutlu edecekse o yolda yürüyün. Yeter ki içinize sinsin, huzurla gidin, fayda görün, şifa görün, arının. Bu kendi kendinize meditasyon olur, kendinize bir terapi biçimi belirlemek olur, hobilerinizle uğraşmak olur. İçinizi arındırmak, içinizi berraklaştırmak için hangi yolu seçerseniz seçin. Sonuçta bunu başaramazsanız eğer ya da bunun için çabalamazsanız eğer ne hayatınız istediğiniz gibi şekillenebilir ne de algılarınız açılmadığı için gelen cevapları alabilirsiniz. Kendinize inanmayı, kendinize güvenmeyi, kendinizi sevmeyi lütfen ihmal etmeyin, olur mu? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgilerimle.